Hoş geldiniz Tamer Bey, Anadolu Ajansı röportajımıza. Korona günlerinde evde böyle söyleşilere devam ediyoruz. Konuğumuz oldunuz, sağ olun. <laughs> ne var ne yok, nasıl geçiyor günleriniz bugünler? Valla herkes gibi geçiyor. Evdeyim, hani kurallara uymaya gayret ediyorum. Evden çıkmıyorum. Ee, işte elimi yüzümü yıkamaya gayret ediyorum. Elimi yüzüme götürmemeye gayret ediyorum. Ee, kurallara uyuyorum yani. Öncelikli olarak Azeri kökenli Karslı bir aileden geliyorsunuz. Siz nerede doğdunuz? Ankara. Doğum yerim Ankara. Ama baba tarafım evet. Kars. Babam Kars'ta doğdu. Ee, büyük babamlar, babaannemler Azerbaycan'dan göçmüşler ee, 1900'lerin başında. İlkokul öncesinde e, Amerika'ya gitmişsiniz. İlkokul 3. <laughs> sınıfta bir dönüş yaşamışsınız. Fakat liseyi, lise dönemlerinde tekrar Amerika'ya gitmişsiniz. Evet. Bu süreci biraz anlatabilir misiniz bana? Yani ilkokula ben Amerika'da başladım. İşte üçüncü sınıfta tekrar Türkiye'ye döndük. Ankara Koleji'ne yazıldım. Ee, sonra lisede tekrar Amerika'ya gittik. Ee, ve tekrar döndük. Döndükten sonra artık buradaydım. İşte liseyi burada bitirdim. Üniversiteye Ankara'da girdim, üniversiteyi Ankara'da okudum, e, Ankara'da bitirdim ve e, 1998 yılının başlarında da başlarında ortalarında da İstanbul'a geldim. Evet, o süreçlere yavaş yavaş geleceğiz. Amerika'ya neden gittiniz tekrar? E, aile e, orada çalıştığı için mi? Amerika'yı e, Amerika'da neden kalmadınız ayrıca ikinci sorum. Neden orada devam etmediniz? Ankara Kolejinde okurken e, böyle sürekli zaten şey yapıyordum. Amerika'ya dönelim tekrar gidelim giderim diye çünkü e, buraya bir uyum da sağla, sağlayamamıştım o zamanlar küçükken. E, annem de pek ev oğlum dedi. Amerika'ya mı gitmek istiyorsun? Hadi. Amerika'ya gidiyoruz tekrar dedi. Gittik fakat bu sefer Amerika'da uyum sağlayamadım. Çünkü e, ne olursa olsun bur, buranın belli şeylerine alıştıktan sonra Amerika bu sefer farklı geldi. Ha dedim benim yerim, olmam gereken yer Türkiye. Ben Amerika'ya hani tatile gelir giderim ama yaşayacağım yer Türkiye dedim. Bu dönüş sonrasında e, Ankara'ya döndünüz. Ve sinema tutkunuz başlamış o yıllarda. Aa, sinema tutkum çok küçük yaşta başladı zaten yani. E, annemle küçükken yani sürekli sinemaya giderdik. Annem sinemayı çok severdi ve sürekli sinemaya giderdik. Küçük yaştan beri e, sinemaya bir ilgim olduğu için işte e, Amerika'dan yine döndükten sonra işte e, liseyi bitirdikten sonra da ne yapayım ne yapayım diye düşündüğümde bari oyuncu olayım dedim. Çünkü bir sürü şey olmak istiyordum. Hani e, baktım ki hepsine olamayacağım, bari oyuncu olayım, hepsini oynarım diye düşündüm. İlk gittiğiniz filme hatırlıyor musunuz annenizi? Hayır, hatırlamıyorsunuz. Fakat oyunculuktan önce bir seslendirme e, yolculuğu, sesinizi e, dublaja dö dönüp e, böyle bir eğitim alma bir yolcu, o, o anlamda bir yolculuğunuz oluşmuş. Yok hayır. Ee, Değil mi hayır. Önce? Şöyle zaten tiyatro bölümünde okurken üniversiteye girip tiyatro bölümünü kazandığımda Bilkent Üniversitesi e, Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi tiyatro bölümünü kazandım. E, tiyatro bölümünde okurken de işte haşlığımı çıkarmak için... Ee, ne yapayım ne yapayım işte tiyatro öğrencileri seslendirme yapar. Ben de TRT'de seslendirme yapmaya başlamıştım. E, ama tiyatro bölümüne de Shakespeare'in kuru gürültüsüyle e, Türkçe ve İngilizce okuyarak, oynayarak girmişsiniz, kazanmışsınız. Doğru. Doğru. Nasıl bir e, tepkiyle karşılaştınız? Hangi hocalar vardı sınavda? Ee, sınavda Cüneyt Kökşer vardı rahmetli. Ee, Cüneyt Bey vardı. Sonra hala çok sevdiğim e, hocam ve abim ustam e, lemi bilgin vardı e, fonetik hocamız vardı Nesyan Hanım e, Nesyan Ekmekçi olmuyordu soyadı e, Leyla Barutçu vardı böyle bir kadro vardı ve ben işte dördüncü Murat hazırlamıştım e, ...tirat olarak Dördüncü Murad'ın işte Kur'an'dır bu, her karanlığı aydınlatandır bu diye bir vardır. Onu evet. hazırlamıştım. Sonra ikinci parçayı sordu Cüneyt Bey. Ee, Shakespeare'den kuru gürültü var hocam dedim ve İngilizce hazırladım. Hem İngilizcesi hem Türkçe'si var dedim. Oyna bakalım dedi. Ee, önce İngilizcesini oynadım. Yarısına gelmeden tamam dedi. Şimdi Türkçesini oyna bakalım aynı parçayı dedi. Bu sefer Türkçesini oynadım. Tamam dedi. Çıkabilirsin dedi. Evet. Yıllarca birçok ünlü oyuncunun ve e, kahramanın seslendirmesini de yaptınız yani. Bunların içinde en çok seslendirdiğiniz oyunculardan biri George Colony. Evet doğru. Antonio Banderas, Kevin Costner, Al Pacino... Kahramanlardan da Star Wars 3'te Darth Vader. Star Wars'un, bütün yani Darth Vader'ın çıktığı bütün e, filmlerde ben seslendirdim zaten. Çünkü zaten Darth Vader'ın belirlenmiş sesiyim ben, onaylanmış sesiyim. E, o yüzden benden başka kimsenin konuşmaması gerekiyor yani. E, Lucas filmin onayladığı sesim ben. E, Clint Eastwood ben, var, ben, ben Iron, ben Iron Man var, hani çok var. Darth Vader'la karanlık taraftasınız yani. Evet. evet. <laughs> Senin baban benim. Reisliklerin hali doğru. Yeah. Doğru. Ee, peki seslendirme hakkında dublajda rol yapmazsınız. Yapılmış bir role hizmet edersiniz. Tabii ki tonlamanın Türkçe'ye uyması gerekir. Ama en önemlisi karakterin ruhuna zarar vermemektir demişsiniz. Doğru. Seslendirmenin de oyunculuk kadar önemli olduğunu düşünüyor musunuz? Ee, başlangıç noktası olarak bir yeah, proje. Ee... O, oyunculuğu, oyunculuğa başlama noktası olarak e, düşünemeyiz tabii ama e, yurt dışında da voice acting diye bir şey var. Her seslendirme yapan e, oyuncu olmak zorunda değil. E, voice actorlar var. Daha çok seslendirme seslendirmeyle dublaj ayrı bir şey bu arada bence. Bu benim fikrim. Nedir o ayrım Açıklar mısınız? E, seslendirme yaptığınız zaman... ...mesela bir radyo tiyatrosunda... E, ...seslendirme yapabilirsiniz. Ama dublaj dediğiniz zaman... ...duble ediyorsunuz. Seslen, yani oynamış olan bir insanın üstüne konuşuyorsunuz. E, dolayısıyla o farklı oluyor. E, bir de... E, ...şimdi bir karakteri seslendiriyorsanız... ...eğer o bir filmde... E, ...o oyuncu onu... Aylarca düşünmüş, yönetmenle tartışmış, her sahneyi ince ince düşünerek çekmişler. E, sen stüdyoya giriyorsun, kendi yorumunu katamazsın. Çünkü o yorum zaten oyuncu tar tarafından katılmış. Siz o role hizmet edersiniz. Duble. çok güzel. Tabii, Seslendirme o zaman çok daha yaratıcılık isteyen bir durum. Yani teknik bir şey seslendirmeye. Çok keyifli, ben hala keyif alarak yapıyorum. Ee, en son seslendirdiğim e, şeylerden biri Börü filminde Ulu Önder Atatürk'ü seslendirdim. Ee, büyük bir keyifle seslendirdim. Çünkü hani George Clooney seslendiriyorsunuz Kevin Costner'ı işte Iron Man'i seslendiriyorsunuz ama e, hani Ulu Önder Atatürk'ü seslendiriyorsunuz bir de onun konuşma şekli, onun cümlelerini en doğru şekilde karşıya yansıtmanız gerekiyor. Belki de sizin için bir mihenk taşıdır Seslendirme konusunda evet. en önemli. Büyük Değil bir mi? keyifle büyük tabii ki mutlaka öyle. Büyük bir keyifle seslendirdim ve para almadım. Para almadınız. Zaten Hayır. Bu manevi olarak da tabii ki. Borcumuzu ödemek gibi bir şey değil mi olaylere aslında? Yani e, herkes... öyle düşünülebilir mi? Yani şöyle düşünmek lazım. Ben bu işten e, para kazandım. Hani çok keyifli işler yaptım. Tabii ki bir ticaret yapıyorsunuz, e, yaptığınız e, şeyin karşılığını a, alıyorsunuz. Ama bazı şeyler var ki parayla öl ölçülemez. E, benim için Atatürk'ü seslendirmek de böyle bir şeydi. E, evet. Hani zaten ben başka şeyleri seslendirip o parayı kazanırım ama bundan para beklemek bence çok doğru değildi. Evet. Şimdi çocuk e, 93-99 yılları arasında e, Ferhunde Hanımlar ile başladınız Ankara'da. Çok da güzel bir diziydi. Ben de acayip izlediğim, çok da sevdiğim bir diziydi o. Şimdi Öyle yine mi? oynuyor. TRT başlatmış gene. Öyle mi? Ya. Aa çok güzel. Tekrar bakalım. Hele bu günlerde değil mi? Korona günlerinde eski diziler. E, ardından Şaşıfelek Çıkmazı yine TRT'de. E, uzun yıllarda bu diziler dizilerde rol almanızın ardından aslında yavaş yavaş gelişen bir şöhret basamağını çocuklar duymasında kazandınız. Doğru. E, yani e, şey, Ne e... hissediyorsunuz? Şöyle yani işte bir gecede patladı e, gibi böyle popstar gibi bir durumum yok benim. Hani ben bu işin eğitimini aldım zaten. Okuldan mezun olduktan sonra e, Ferhunde Hanımlar başladı TRT'de. E, yeni mezundum ve çok iyi oyuncularla birlikte çalışma fırsatım oldu. E, e, yaklaşık 1400 bölüm çektim. Çünkü günlük diziydi ve e, hani 1400-1500 bölüm neredeyse Ferhunde Hanımlar'da oynadım. Sonra İstanbul'a geldikten sonra bir sürü başka dizide oynadım. İşte Nasıl Evde Kaldım, Sarı Evin Esrarı, Şaşı Felek Çıkmazı ee, ve hani Çocuklar Duymasına gelene kadar aslında bir sürü şey yaptım. Sonra Çocuklar Duymasın oldu. Ee, yani o şöhret basamaklarını böyle üçer beşer çıkmış olmadım aslında. Teker teker çıkmış oldum. Çocuklar Duymasın bayağı uzun süren bir dizi oldu. Sanırım 17 yıl sürdü değil mi? 8 yıl ıı, bir boşluk var ama. 8 yıl boşluk var. Ee, en son versiyonda rol aldıktan sonra dizi benim için bitti dediniz. Evet çünkü yani yeterince oynadım artık. 2 ee, kere, 1, 2, 3 kere işte ara vermiştik. 2002'de başladık. Ee, 2004'te bitti. Sonra 2010'da başladık tekrar e, ee, iki sene o sürdü. Sonra ara verdik. Sonra bir yıl gene başka kanalda oynadık. Sonra Kanal D'de bu sefer e, iki sene oynadık. E tamam artık yani miadını doldurdu. Fakat aynı zamanda şunu da söylemişsiniz doğru mu? Reddedemeyeceği bir teklifle gelirlerse bana, reddedemeyeceğim bir teklifle gelirlerse bana tekrar düşünürüm. Yani, e tabii ki. Bu ekonomik anlamda düşündüğünüz bir şey midir? E mutlaka çünkü profesyonel bir iş yapıyorsunuz. Şimdi size salon erkeği romantik erkek karakterlerinden çok sert erkek rolleri geliyormuş. Doğru. Bu Taşkır'ın erkeği lakabıyla canlandırdığınız Haluk karakteri için neler söyleyeceksiniz? Şeyi merak ediyorum. fırın erkeği tiplemesi üzerinde kişisel olarak oynamalarınız oldu mu? Mesela... Ee, Önemsiyor musunuz bir dizide bir tip üzerinde oynamayı, doğaçlama yapmayı? Karşı kökenli kalabalık ve ataerkil bir aile içinden geliyorsunuz. Bunun da iz düşümü var mıydı? Mesela Haluk karakterinde, Taşbörner erkeğinde? Ya şöyle, bir kere birol güven çok güzel bir karakter çıkarmış. Yani. Birebir benim yarattığım bir şey değil. Benim üstüne koyduğum şeyler olabilir. ol da benim üstüne koyduğum, eklediğim şeyleri parlattı. Yani bu birlikte çalışmanın getirdiği bir şey oldu aslında. Doğaçlama yapmaya kesinlikle inanıyorum. Çünkü o doğaçlamalardan çok güzel şeyler çıkabiliyor. İşte baba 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 oradan çıktı. Ana oradan çıktı. O doğaçlamalardan çıktı. Eee... Ama e, Haluk taşfırın erkeği Haluk karakteri aslında Türk erkeğinin alt benliği Çünkü insanlara niye yakın geliyor niye e, bu kadar sıcak geliyor Çünkü işte kadınlar belki kocasına benzetiyor babasına benzetiyor abisine benzetiyor kardeşine benzetiyor nişanlısına benzetiyor erkek arkadaşına benzetiyor e, erkeklerde kendini görüyor birçok bir anlamda. O yüzden bu kadar sıcak yerde, o yüzden bu kadar insanların ruhuna dokundu. Tiyatronun hayatın geçinme kısmında, yani ekonomik anlamda yaşam standartlarını oluşturmadığını düşünürsek, televizyon dizisini seçen ve bu yolda da başarılı olan bir oyuncu olarak şunu sormak istiyorum: Dizi bir dizi oyuncu için ekonomik anlamda çok önemli midir? Burada evet, rolün rolün sevilmesi, idealize edilmesi gibi bir durumu oyuncu öncelikli olarak düşünür mü yoksa ekonomiyi ha. mi düşünür? Hayır. Yani televizyonda biz te, televizyon ticarethanedir. Yani e, siz bir dizide oynamaya başlarsınız. Televizyon kanalı bundan kar etmek ister. Bu dizi tutsun, evet. reklam alsın, reytingleri yüksek olsun ve uzun sürsün ki bir e, reklam akışı olsun diye bakar. Ve e, bence oyuncular da benzer şekilde bakmalı. Yani televizyon daha çok ticari bir şey. Televizyondan kazandığınız e, parayı tiyatroda kazanamazsınız.